Herkese selam. Ford Metinler'den Gazi ben. Bugün sizlere 16+1 Kayseri'de ilk ve tek olan kendi bünyemizde kullandığımız E-Transit modeli tanıtacağım.
Do you want it that badly? Oh, nah, nah, yeah.
Aracımızda 12 inç renkli bilgi ve eğlence ekranı mevcuttur. Ön ve arkalarda park sensörleri, rejeneratif frenleme sistemi, devamında aracımızda AC ve DC olmak üzere şarj sistemlerimiz mevcuttur. Bakım maliyetleri açısından %40 gibi size bir tasarruf imkanı sağlamaktadır.
It's the middle of the night.
Ford Pass ile aracınıza uzaktan bağlanarak aracınız şarj olurken araç ısısını, sıcaklığını ayarlayabilirsiniz.
Open, my bones do shake. Oh, nah, nah, yeah. Do you feel what I'm feeling? Oh, nah, nah, yeah. 'Cause baby, I'm losing control.
Detaylı bilgi için tüm misafirlerimizi Ford Metiner plazamıza bekliyoruz.
And never let it go.